Selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir. Ben de e, bir yüz bakımı videosu çekmek istedim. Onun için ürünlerimi çıkardım. Ve burada e, şimdi hep beraber sizinle bakım yapacağız inşallah. İlk önce dişlerimi fırçalayacağım tabii ki. Diş fırçası görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bu diş fırçasını gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle dişin, etin, diş köklerinde böyle e, tartar olduğu zaman gerçekten çok iyi çalışıyor. E, yani tabii bu boykotlu bir ürün ama ben önceden almıştım. E, muadili herhangi bir ürün bulursanız mutlaka almanızı tavsiye ederim inşallah. Burada aloe veralı e, yüz yıkama sabunu var. Bir tane maske, yüz masaj aletleri. Bu, şu da e, bu da var. Bu da yüz yıkama. Hani şu sizin elektrikli sürekli reklamını yaptığı yapılan şey var ya. Onun <laughs> aynısı diyebilirim. Burada e, Hindistan cevizi yağı. Böyle ben küçük e, kavanozlara koydum. Burada da normal e, krem. E, nemlendirici bir krem var. Şu da kızımın. Bunu ben hiç denemedim. Ee, bir de bunu da deneyeceğim bakalım yüzümü yıkamayı. Bakalım nasıl olacak. Şarjı bitmiş.
Bir on beş dakika böyle beklemem gerekiyor. Sonra elimde şöyle yüzüme masaj yapıyorum. İyice yediriyorum. Daha sonra Hindistan cevizi yağı. Hava soğuk olduğu için çok dondum. Şöyle elime alıp elimde bunu böyle eritip. Ben genelde e, çörek otu yağı kullanıyorum ama şu an o var, e, o kalmadı. Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Ve daha sonra şurada küçük vardı, onu çocuklar kırdılar. Şununla, şununla yüzüme masaj yapacağım. Şurayı şöyle yanağıma, şurayı da şöyle çeneme.
Ama tabii bunları almasanız da olur. Elinizle yapsanız da yeterli. Ben genelde yüz masajı yaptığım zaman elimi kullanmayı tercih ediyorum. Ve gerçekten de işe de yarıyor. Yüzümdeki farkı arkadaşlarım da görmüşlerdi. Ve şöyle genelde şu şekilde yüzüme böyle e, burnumun etrafından başlayıp çenemden e, yukarı doğru, elmacık kemiklerimin üstüne doğru yukarı doğru iterek, çekerek masaj yapıyorum. Şunlarla şöyle çenemi yapıyorum. Yüzüme de masajı yaptıktan sonra burada e, C vitamini böyle bir parlaklık veren bir serum var. Şöyle bunu da şöyle bir, nasıl söyleyeyim, şöyle gri bir beyaz bir e, tonu var. Hmm, biraz parlıyor görünüyor mu? Bunu da böyle alnıma, yanaklarıma, çeneme, onu da bir güzel yediriyorum yüzüme. Yine Hindistan cevizi yağından azıcık alıp onu da dudaklarıma sürüyorum. Daha sonra en son bir normal bir nemlendirici ile yüzümü nemlendiriyorum. Tabii ellerimi de es geçmiyorum. Ben bulaşık yıkarken çok sıcak su kullandığım için parmaklarımın uçları biraz böyle e, pütür pütür oluyor. E, o yüzden aslında çok sık krem kullanmam lazım ama çok fazla kullanmıyorum kremi. Kullanmam lazım. Kullanınca hemen farkını görüyorum.
Bunu kullanamadım, gerek kalmadı ama evet, benim de böyle yüzüm için bakım yapmış oldum. Umarım e, keyifle izlersiniz. Öyle çok fazla millet gibi teferruatım yok ama e, genelde aslında ben de her şeyi yapıyorum gibi. İlla ki çok pahalı ürünler, çok böyle marka ürünler alıp da mark, e, kendinize bakım yapmanıza gerek yok. İnanın e, bir sabun, bir suyla yüzünüzü yıkadıktan sonra bir nemlendirici sürmeniz bile e, yeterli oluyor. Bunları ben genelde şöyle söyleyeyim. E, şunlar tamam, bunları ben genelde kullanıyorum. Hindistan cevizi yağını ve kremini kullanıyorum. Yüzüme masaj da yapıyorum. Elimle yapıyorum bu arada. Bunları da çok fazla kullanmıyorum. Mesela bu ve bu benim kızımın, kızlarımın ürünleri. Onlar alıyorlar. Ben de kullanıyorum yani. Bunu da e, almıştım kendime. E, bu da öteki o elektrikli aletten farkı olduğunu zannetmiyorum. Hatta yani ailecek kullanabilirsiniz. Burası da erkekler için e, tıraş köpüğü <laughs> sürmek için herhalde ideal olabilir. Ben orayı pek kullanmıyorum. Genelde burayı kullanıyorum. Haftada bir kere kendinize bir güzellik yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.